Kafamda tilkiler döner benim. İşte bir şeyler yazıyordum. Böyle bir polisiye düşündüm. Türkiye'nin iki tarafı yin yang, biraz işte soğuk sıcak. Bunların tümünü bir araya getirebilir miyim diye düşünürken öyle karalayarak başladı aslında. Sonra da aldı başını gitti. iki bin on altıda pilot epizodu yazmıştım zaten. iki bin on altıda o ilk epizod. Ama tabii maalesef Türkiye'de kimse bunu yapmak istemedi. İyi olmaz, bu genel standartların dışında olur. Bunu kim yapar, bunu kim izler falan gibi tepkiler aldık.
Bir hikayeyle başladı her şey. Bir hikaye geldi bize. Etkilendik.
Dedim ya gerçekten mi falan. Gittik görüştük, tabii çok iyi geçti. Hani vizyon olarak aynı noktadaydık. Çok şaşırdım. Ondan sonra da zaten işte Emin hep beraber bir araya geldik. Ve
Bu dizinin benim için en önemli yanlarından bir tanesi ilk kez kendim yazmadığım bir işi çektim. Yani sadece bir işi yönetmeyi uzun süredir tasarlıyordum ama bunun için senaryonun içime çok sinmesi gerekiyordu.
normalde kafamda ben bunu beş ayda yazarım diyordum ama istediğim gibi hani olsun diye bir yılı buldu.
Bu aslında gerçekte verilmesi gereken bir süre. Senaryo kırk beş dakikalık sekiz bölümde olsa bir sene bence iyi bir zaman.
Çok çok iyi bir senaryo. İkimizi de herhalde hemen çeken ilk şey doğal olarak senaryo olmuştur.
Evet.
Böyle iyi yazılmış bir şeyle her zaman karşılaşmıyorsunuz. Çünkü televizyon çok hızlı tüketilen işler ürettiğimiz bir yer.
Emre her bölümü yazdıktan sonra biz oturduk, konuştuk, tartıştık. Süreç böyle işledi. Dolayısıyla yani çekime başlamadan yaklaşık bir sene öncesinden projeye dahil oldum ben. Ancak böyle projeyi sindirebilirdim, kendime mal edebilirdim. Kendi fikirlerimi söyleyerek, Emre'yle fikir alışverişinde bulunarak. Sonuç olarak da bu uzun süreçte gerçekten en sonunda senaryoya kendimi son derece yakın hissettim. Senaryo dediğim gibi kendime e, mal edebileceğimi düşündüm. Kendi senaryom gibi yaklaşabileceğimi düşündüm.
Development dediğimiz geliştirme süreci yine bir seneye yakın oldu. Evet başlıyoruz dediğimiz andan itibaren de bir e, dört aylık hemen hemen e, ön hazırlık süremiz oldu. Tabii ki çeşitli ekipler çeşitli fazlarda dahil oldular bu dört aya.
Ses!
Çekim tarihinden on hafta önce ben full hazırlık yapmaya başladım. Ondan sonraki süreç zaten Emin, Ahmet ve benim çok sıkı bir e, ön hazırlık sürecim olarak gerçekleşti.
İnternet dizisi bir dizi için küçük bir dünya olabilir ama bir sinema filmi için çok büyük bir dünya. Çok fazla mekanı var, çok fazla plot point'i var, çok fazla karakteri var. Aslında hazırlığı daha spesifik olmaktan ziyade bir beyin haritası şeklinde oluyor. Aynı sayfaya gelmeye çalışıyorsun, bir dünyaya girmeye çalışıyorsun.
Ondan sonra buna paralel bir şekilde mekan arama süreci başladı. Ve temel olarak aslında bu mekan arama sürecinde atmosfer netleşmeye başlıyor. Ondan öncesi hep çok soyut şeyler.
Çünkü mekanı bulduktan sonra mekanlara tek tek gidip sahneleri nasıl çekeceğimiz, neyi nereye koyacağımız, kamerayı nasıl koyacağımız, ışığı nasıl koyacağımız vesaire süreci başlıyor. İşte orada asıl atmosfer şekillenmeye başlıyor.
Ondan sonrası ise zaten tam bir takım oyunu. Herkes birbirinin topunu havada tutmaya çalışmalı ve oynamalı ve yükseltmeli. Bu şekilde hazırlandık. Hazırlık sürecimiz gerçekten çok olağanüstüydü.
Alef bir polisiye, iki farklı polisin, tabiri caizse biri batıyı biri doğuyu sembolize eden iki polisin mistik tonlu bir cinayet serisini çözmeye çalışması süreci.
Alef aslında ötekileştirmeyi anlatıyor. Var olanı, içimizde olanı, içimizde olmasa da yakınımızda olanı kabul etmek, bütünlük halinde yaşamak söz konusuyken böyle olmadığında sistem bir yerden patlıyor. Aslında en derindeki hikaye bu.
Konusu çok ilginç. Benim merak ettiğim, bildiğim, yıllar öncesinden de okuduğum ama genelde çok bilinmeyen, kenarda köşede kalmış tarikatlarla ilgili bir konusu var.
Ben Emre Kayış'ın hani ciddi araştırmaları, gerçekten iyi çalışmış ve tasavvuf üzerine de iyi çalışmış, tarihsel olaylar üzerine de çok ciddi ve titiz bir çalışma yapmış. Çünkü geçmişte yaşadığımız bir takım tasavvuf dünyasındaki olayların bugün de de bir takım yansımalarını görüyoruz.
Saygı içerisinde o derinlikten faydalanmak çok büyük bir avantajdı bu işte. Yazar onu çok iyi düşünmüş, yönetmen ve ekip o işi çok inceltti ve biz de çok dikkatle ve severek oynadık o kısmı.
Şimdi bu hikayede cezbeden karakterler, hem ana karakterlerimizin derinlikli çizilmiş olması, hem yan karakterler, yan karakterlerin çok renkli çizilmiş olması, bir sürü açıdan son derece yerli olması, yerli bir tat taşıması, hikayenin karanlığına rağmen hafif hafif kendini hissettiren mizahi tonu. Bütün bunlar benim için bu hikayenin en cazip tarafları.
Bugüne kadar Türk televizyonlarında çok alışık olduğumuz bir polisiye tarzı değil. Her şeyin açık açık anlatıldığı bir tarz değil.
Ayrıca Kenan İmirzalıoğlu da Süpermen'i oynamıyor.
Ee,
Çok değişik bir şey olacak dolayısıyla.
bu daha içe dönük bir adam. Daha içinde yaşayan, daha sakin bir adam ama içeride fırtınalar kopuyor tabii. Hani benim diğer karakterler biraz derdini dışa vuran ve içinde çok fazla, yani acısı, derdi falan varsa hani onları tutar ama bir taraftan da hani dışa dönük karakterlerdi. Kemal karşı çıkacağı bir şey olsa bile tamam öyle olsun diyebilen bir adam. Çünkü bütün resme biraz bakan, hani detaylarla çok fazla uğraşmayan bir adam. Aslında o acısının içerisinde onu yaşama tutan tek şey de mesleği ve işi. İşine olan obsesyonu, özeni.
Yani Settar'da gerçek bir doğulu iş yapma, iş götürme, iş bitirme açısından Batı eğitimi almış, ortağına nazaran kurallarla, usullerle hep arasında sıkıntı olmuş. Ast üst ilişkisine bir türlü alışamamış. Zaten o işe de güvenememiş, o düzene de güvenememiş bir polis.
Yaşar İslam tarihi doktoru ve bu hikayeye bir danışman olarak dahil oluyor.
İşte genel algının dışında çok daha modern ölçülerde hayat sürdüren, algısı açık, çok zeki, çok modern bir kadın. Melisa Sözen çok beğendiğim bir oyuncu. Bence çok iyi bir Yaşar olmuş. İşte bizde böyle bir İslam tarihi doçenti, işte nasıl olurun tam hani ters köşe yapan, zaten diyaloğu da var. Erkek sanıyorlar, kadın çıkıyor falan.
Çok çok iyi oyuncularla çalıştık. Çok gerçekten, yani sadece ünlü olmaları değil, oyunculuk yetenekleri, becerileri açısından da hiç tartışılmayacak, sorgulanmayacak. Daha ötesi yine dünya seviyesinde iş çıkaran oyuncularla çalıştık. Kenan bugüne kadar gördüğümüz Kenan'dan çok farklı bir iş çıkardı ve çok iyi çıkardı. Gerçekten nasıl bir oyuncu olduğunu bu işte görebiliyoruz. Ahmet Mümtaz usta seviyesinde girdiği rol, çıkardığı iş o kadar gerçek ki ailemizden birisi gibi gerçekten izleyeceğiz onu. Melisa aynı şekilde.
Melisa Sözen'le çalışmak, onun sesiyle, onun oyunculuğunu sonuna kadar duygu anlamında sesine yansıtması çok zenginleştirdi bence projeyi.
Kenan'la çalışmak çok zevkli. Biz birbirimizi uzun zamandır tanıyoruz ama ilk kez birlikte çalıştık. İnanılmaz çalışkan, yaptığı işe çok saygı duyan, çok yardımcı aynı zamanda birlikte çalıştığı oyunculara da son derece yardımcı olan bir oyuncu. Çok eğlenceli bir kişilik. Beklemezseniz aslında o kadar böyle sert görünen, uzun boylu, iri yarı bir adam böyle geliyor ama aslında doğalında çok komik bir adam Kenan.
Bir buçuk aydır durmadan oyunculuk yapıyoruz. Bakın televizyon dizisinde tam öyle değildir.
Hmm.
Dinlenecek zamanların vardır. Karakterin dinlenme araları vardır. Burada bir santim boşluk yok ve sürekli aportta, duygunun içinde, o havanın içinde durmanız lazım. Doğrusu çok zevkli. Elbette bu nedenle de çok yorucu.
Tatmin edici bir yorgun.
Tatmin edici, evet, doyurucu bir yorgunluk.
Çok disiplinliler. Her sahneye çok hazır geliyorlar. Yani o kadar zor sahneler o kadar hızlı ve tıkır tıkır geçti ki gerçekten inanamadım.
Settar karakterinin evinde bir sahnemiz vardı. Dört sayfalık bir sahne ve o gün ekip böyle bir telaşlı haldeydi. Daha dört sayfalık işimiz var, dört sayfalık işimiz var diye.
Gece falan.
Sonra biz Ahmet abiyle sahneye girdik. Tamamen kesintisiz bir genelleri aldık. Sonra hemen bir de yakınları aldık. Emin Alper ilk o zaman değil mi bizi gelip şapka çıkartıyorum deyip gelip tokalaştı.
Art house'u kırıldı adamın. Evet.
Sahne herhalde bir saatte falan bitti.
Evet, çok tatlıydı.
Tabii ki bu erken bitince Mehmet Altıoklar dedi ki yani bu kadar erken bitecekti, niye başka bir sahne koymadık?
Neyse gidip Mehmet'in odunlarını kırdık, o onu öyle hallettik yani.
Küçücük rollerde, yani bir sahnede iki sahnede oynayan rollerde bile muazzam oyuncularla çalıştık. Dolayısıyla ana üç oyuncumuzun dışında Müfit, Ercan, Ece, Stefani, Hatice Aslan, Hatice Aslan sadece duruşuyla, sadece bakışıyla Bir hikaye anlatabiliyor. Böyle oyuncularla çalıştık. Çok çok şanslıydık gerçekten. Burada da tabii Harika Uygur'u atlamamak lazım. Muazzam bir kast yaptı.
Yaptığımız işin en güzel yanlarından biri her zaman bu. Önce metni okumak, sonra da bu insanların cildinin içinde o metnin can bulduğunu görmek, yorumlamalarını izlemek. Oyunculuk her zaman yaptığımız mesleğin en güzel tarafı. Hatta çoğu zaman kendi yaptığım mesleği şöyle görüyorum. En iyi yerden bilet nerede? Bir sahneye baktığımda gerçekten her zaman bunu hissetmek istiyorum. Abi bu oyunun, şu anda oynanacak oyunun en iyi bileti nerede? Ben oraya yerleşebilirsem zaten bir şey beceriyorum otomatikman.
Biz Ahmet'le böyle sürekli çalışmaya yaklaştık ama bir türlü çalışamadık. Bu fırsat doğunca da ben hemen tekrar Ahmet'e aradım.
Sadece Emin Alper arası çalışacağım yoksa ben dinleneceğim, tatil yapacağım diyordum. Ki Emin Alper aradı. Ne yapıyorsun dedi. İyi dedim, senin aramanı bekliyordum dedim. En dürüst görüşüm Türkiye'nin en iyi bağımsız film yönetmeni olduğu üzerine.
Platform dizilerinin bağımsız sinemayla ulusal kanal dizileri arasında bir yerde olması gerekiyor. Yani hem ciddi bir derinliği olması hem de çok geniş kitlelere de hitap edebiliyor olması. Dolayısıyla bu sentezi sağlayabilecek yönetmenlerin arasında Emin Alper'in iyi bir iş çıkarabileceğini düşündük ve o şekilde karar verdik.
Hiç yanılmamışım. Gerçekten olağanüstü, çok sakin, çok dolu, ne yaptığını bilen, ne istediğini bilen bir yönetmen.
Kafasında kurduğu dünyayı monitörde görünceye kadar peşinden ayrılmayan, inatla, hatta kendisine ve oyunculara belki zorlama noktasında istediğini alana kadar gene arkasında olan bir Emin Alper gördüm. Bu sayede onun çektiği filmler çok özel bir yerde duruyor.
Ne istemediğini çok iyi biliyor. Ben bazen böyle müthiş bir tatlılıkla bunu böyle böyle mi yapsam diyorum. Böyle Emin böyle bir iki saniyelik bir es veriyor. Zannediyorum ki süper fikir diyecek. Yok yapmayalım <laughs> diyor. Ve gidiyorum.
Deniz Kobanbay gibi bir prodüksiyon tasarımcısı çalışırken zaten renkler seni anlatıyorlar. Yani o kadar kapsamlı, o kadar detaylı, o kadar güzel hazırlanıyorlar ki. Sen zaten mekana girdiğinde mekanın bir takım ışıkları, bir takım renkleri sana kendini söylemeye başlıyorlar.
Her projede muhakkak ve muhakkak bir renk paleti belirliyorum ve her sahnenin e, duygusunu nasıl güçlendiririm ona çok bakıyorum. Hangi mekan hangi mekanın arkasından gelir ona çok bakıyorum.
Mekanlar bulunduktan ve Deniz tarafından ve Emin Bey tarafından onaylandıktan sonra bütün aksesuarlarını, mobilyalarını toparladık. Ondan sonra tek tek mekanlara girip işte giydirilmeleri yapıldı, boyaları yapıldı, yerleştirilmeleri yapıldı. Ardımızdan Rahman yapıcı ama yıkıcı <laughs> haliyle girdi. Son makyajını yaptı. Oraları işte o insanlara ait bir hale getirip tamamladık.
Sanat ekibimiz muazzam çalıştı. Muazzam, muazzam iş çıkardılar. Çok gerçek ve etkileyici.
Gerçek bazen etkileyici olmuyor, sıkıcı olabiliyor. Çok etkileyici yapmaya çalıştığınız şeyler gerçek gibi durmuyor. Bu ikisinin ortasındaki o incecik çizgiyi bulmak kolay değil. Bunu bulduğumuzu düşünüyorum.
İşte şeytan ayrıntıda gizli, yani öyle olduğu zaman her şeye daha çok inanıyorsun ve severek seyrettiğimiz işlerin hep altında da bu sır yatıyor. Deniz bununla ilgili inanılmaz titiz bir insan.
Sonsuza kadar hayal kurabiliriz. Fakat belirli bir bütçenin içinde kalmak durumundayız. Dolayısıyla ben her projede yüzde altmış ile seksen bandı arasında eğer hayal ettiklerimi gerçekleştirebilirsem kendimi başarılı sayıyorum. Alef'te yüzde seksene ulaştığımızı açıkçası hissediyorum kreatif anlamda.
Plastik makyaj işi ilk başlayan işlerden biriydi. En erken çalışmaya başlayan onlardı. Hakikaten insanüstü çalıştılar.
İlk başta iki haftalık bir araştırma sürecimiz oldu. Her cesedin hikayesine göre, işte örneğin suda boğulmada, işte hangi suda boğulmuş, işte ne kadar süre kalmış, o boğulmalarda vücutta neler olur, işte gerekli makaleleri okuduk. Hem bulabildiğimiz kadar gerçek olay yeri fotoğraflarına ulaşmaya çalıştık.
İlk önce model alma aşaması var. Modelleme aşamasından sonra kalıp alma, silikon dökme ve ondan sonra renklendirme ve peruk, kıl, kaş, tüy öyle aşamalarla devam ediyor.
Kıl ekmeler tek tek elle yaptığımız şeyler aslında. Her bir vücut için günlerce uğraştığımız oluyor. Onları e, kılın çıkış yönüne göre yapıyoruz. Saç, sakal, vücut kılları da aynı şekilde. Sonra normal e, boyuna getiriyoruz.
Atölyede yaklaşık beş kişi çalıştık ve neredeyse yedi yirmi dört vardiyalı sistemde çalıştık.
Evet, geceli gündüzlü.
Yaklaşık dört ay, dört ay boyunca.
O biraz daha yakışıklı. En iyi bildiğim şey aslında insanın kendini yapıyor olabilmesi. Kalıbını aldığımız modeli fotoğraflardan kopyalamak yerine kendini yapıyor olmak hali hazırda benim için daha kolaya geldiği için o yolu tercih ettik.
Bu işler Türkiye'de yapılmaz falan gibi şeyler konuşulur sektörde. Yapılıyormuş işte. Çok da güzel yaptılar. Yani yurt dışından getireceğimizin çok daha e, uygununa gerçekleştirdiler. Hiç de bir fark yok gerçekten. Çok da iyi iş yaptılar.
İkincisi yapacağımız şey daha önce Türkiye'de denenmemiş ilk defa bir insanı vücudundan kancalarla yukarıya asmaktı. Vücudunun altı noktasından asılmaya karar verdik ve kasaplarda gördüğünüz o et kancasını deriye geçirilmiş şekilde kopya etmeye çalıştık.
Mevcut prostetik parçaları dökümünden sonra yine provalarımız oldu.
Üstüne asacağımız harnesle beraber yaptık, modelledik her şeyi. İki tane ana taşıyıcı kancamız vardı. Biz o iki tane ana taşıyıcı kancanın üstüne kendi kancalarımıza takıp oyuncumuzu da bizim yaptığımız derilerin üstünde dengede tutmaya çalıştık. Bayağı zordu. Çekim aşaması da çok zordu. Planlaması da çok zordu. Oyuncuyu öyle havada görmek de hiç kimse tarafından beklenmiyordu oyuncu setteki diğer ekip arkadaşlarımız tarafından. Bizim için setteki en tehlikeli ve en koşturmalı günlerden biriydi aslında.
İçimizdeki e, aletler, bu asılan bütün çengellerin hepsinin bir direnci var. Profesyonel bir ekip var. İşlerini herkes iyi yaptığı için güveniyorum.
O yüzden korkum yok.
Şimdi biz kendi güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Ambulansımızdan özel sağlık hizmetlerine o orada hiç riske atamıyoruz. Kimsenin saçının teline zarar gelmesini asla asla istemeyiz. Projeden daha değerli bizim için insan hayatı. O yüzden ona çok çok özen gösteriyoruz.
Set başlamadan bütün ekibe iş güvenliği ile ilgili eğitimler aldırdık ve bütün set boyunca da her gün bir güvenlik uzmanı setteydi.
Şu anda sıkıntı yok. Her şey güvende. Önlemler e, son derece iyi.
Çekimler başlamadan önce iki kişi onay veriyordu. Birisi yönetmen, ikincisi güvenlik uzmanı. Güvenlik uzmanının bunu bu şekilde çekemezsiniz dediği hiçbir şeyi çekmedik.
Biz insanda da yaktık. Ama gerçekten yakmadık tabii ki. Ama izleyici onu yanmış olarak görecek ama merak etmesinler, gerçekten yakmadık yani. O bütün önlemleri aldık.
Kolay bir şey değil. Çünkü yanıyorsun bildiğin, gerçekten yanıyorsun yani orada. O çok kısa bir süre olsa da onu hissetmek biraz zor yani.
Bu işin prodüksiyonundaki bizi en zorlayan şey e, mekan sayısının çokluğuydu. Burada ciddi bir sadeleştirmeye eğer gidecek olsaydık hikayeden çok taviz vermiş olacaktık. Dolayısıyla yetmişin üzerinde farklı birbirinden mekanda çekim yaptık.
İstanbul çekim yapmanın en zor taraflarından birisi mekan değiştirmek. E, O trafiğe girmek, bir yerden bir yere nakil olmak.
Biz böyle on arabayla gitmiyoruz tabii ki yani. Şu anda sanıyorum sekiz on karavanımız var, büyük araçlarımız var, dört tane jeneratör var, büyük kamyonlar var, minibüsler var, binek araçlar var. Zaten biz bir başladığımızda konvoy çok büyük bir konvoy. Bunları bir yere yerleştirmek, orada gerçekten base alanı dediğimiz alanı yaratabilmek İstanbul gibi sıkışık bir yerde çok zor.
Bu kadar mekan değiştirmek keyifli de oldu. İstanbul'un neredeyse her yerinde çekim yapmış olduk. Hadımköy'den Ümraniye'ye kadar, Tarihi Yarımada'da, Beyoğlu'nda, Haliç'te, Balat'ta, Anadolu Feneri'nde, Kireçburnu'nda, neredeyse İstanbul'un her yerine gittik geldik bu süreç içerisinde.
Ben çok önemsiyorum. Özellikle televizyon dizisi anlamında dizilerin tıkandığı bir dönemde bu prodüksiyon şartlarıyla ve bu bakış açısıyla projelerin yabancı prodüksiyonları andıran bir yapım bakış açısıyla yapılıyor. Çok önemli.
Teknik olarak hiçbir şeyden kaçmadık. Aksine böyle çok fazla üstüne gittik. Ne gerekiyorsa sağlamaya çalıştık. Sağ olsun şirketimiz bu konuda bize çok büyük destekler oldu. Hiç zorlanmadık. E, kullandığımız teknik malzemeler de bugün standartlarının da üstünde malzemeler. Çok özen gösterdik. Çünkü bu işin hakkı da buydu.
Baştan sona gerçekten çok özel bir kadroyla çekilen bir proje bu. Yapım anlamında baktığımızda taşın altına elini değil tüm vücudunu koymuş bir yapım görüyoruz.
Her bir birimde işini çok iyi bilen insanlarla çalışıyoruz. Herkes kendi sorumluluğunun çok farkında ve çok profesyonel bir ekip.
Burada çok ciddi bir vizyon vardı. Bu vizyon Alihan Yalçındağ'ın vizyonudur. Dünya seviyesinde iş yapabilmek için biz bunun yüzde altmış parasını harcayarak belki iyi bir iş çıkarabilirdik ama iyi bize yetmiyordu. Dediğim gibi Alihan'ın ortaya koyduğu bütün kaynakları, her türlü kaynakları harekete geçirecek bir iradeye sahipti ve gerçekten dünyada herhangi bir kanalda seyredebilecek düzeyde bir iş yaptığımızı düşünüyoruz.
İlk kez daha ön hazırlık başlamadan yapımcılarımız bizimle görüşmeye geldiler. Çoğu projede bunu yapma imkanı bulmuyoruz. Biz girdiğimiz zaman bir şeyleri değiştirmek çok zor oluyor artık. Bu projede her şeyi baştan birlikte kurduğumuz için tıkır tıkır ilerledi. Dizi içerisinde iki D, üç D çok fazla görsel efekt vardı. beş yüz altı yüz plan üzerinde çalışıldı. En çok, e, son bölümdeki köprü sahnesi üzerinde çalıştık. Oradaki izinler, e, izin almalar, oradaki çekim sıkıntısı yüzünden sahneyi tamamen green screen'e taşıdık. Ve, e, orada iyi bir uygulama yaptığımızı düşünüyorum gerçekçilik anlamında. E, hep beraber ekip olarak gerçekten işi bir kat daha yukarı, yukarıya taşıdık. Yani her şey çok güzel gelişti proje içerisinde.
Bir kere senaryo anlamında olayların dramatik kurgusunun hiçbir an eksilmediği, üzerine koyarak devam ettiği finale kadar izleyenleri merakla arkasından sürükleyecek bir senaryo var, bir öykü var.
Müthiş bir oyuncu kadrosuyla çalıştık. Dolayısıyla Alef hakikaten dünya standartlarında bir e, proje. İnsanlar Alef'i her seyrettiklerinde soluksuz seyredecekler ve ben şeye inanıyorum, yani birkaç kere seyredecekleri, dönüp dönüp tekrar bakmak isteyecekleri bir proje olduğuna gönülden inanıyorum.
Bu işin de en önemli taraflarından bir tanesi abi, bilmiyorum katılır mısın? Timeless bir iş olduğunu düşünüyorum. Yani eskiyecek bir iş olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
on beş yıl sonra da izlediğimiz zaman Alef izleyenlere keyif verecektir.
Müthiş şeyler görecekler. Yani ben bunu doğrusu içinde değilmişim de ilk defa görüyormuşum gibi seyredeceğimden çok eminim. Bu işin artistik estetik düzeyi o mesafeyi oluşturacak. Başkalarından seyreder gibi oturup seyredebileceğiz diye düşünüyorum.
Gururla rafımızda saklayacağımız bir iş olacak.
Çok cesur bir dizi, çok cesur bir ve derin bir hikaye anlatıyoruz. Derin bir hikaye anlatırken sıkıcı ve ağır tempoda değil, çok yüksek bir tempoda anlatıyoruz. Çok özgün bir şey anlatıyoruz. Batı'daki hikayelerin bir benzerini değil, doğudaki bir hikayeyi Batı'nın film yapma, hikaye anlatma araçlarını kullanarak anlatıyoruz. Hikaye otantik, anlatım biçimi evrensel. Bu sentezi yakalayabildiğimizi düşünüyoruz. Bu yüzden çok özel bir iş diye düşünüyoruz.